Herkese merhaba arkadaşlar, ben Alyssa. Bugün sizlerle beraber gördüğünüz gibi farklı bir hesaptayım. Hesap takipçinin hesabı ve onun hesabını inceleyeceğiz. Ve videonun sonunda ona küçük bir sürprizim var. Bundan kendisine haberin yok. Bana güvendiğin ancak çok teşekkür ederim. Günlük serisini almış. Aferin. <laughs> Evet, Türk yanında açılabileceğim bir şeyler var mı? Ama kız şunu al. Bunu alayım mı sana? Paran yok. Ben bir tık hesabımın para vardı, o yüzden dedim. Avatar eşyalarını bir kurcalayalım. Aa, bunlar var. Sen kaydetmiş misindir? Kaydetmişsin. Ben hesabına biraz oynayacağım da. Bakayım, bunlar hiç almamış. Bunu almış. Yürüyüş olarak. Buyur. Bunu mu almışsın? Bunu niye kullanmıyorsun? Bak sen mükemmel avatar yapacağım şimdi. Yani bundan çok bir avatar yapamam. Çünkü benim en sevdiğim yüz yok. Başka şeyleri yok bu arada. Çok tat. Aha! Ben şu şeyini çok seviyorum. Ay, bunlar da var. Ben de keşke alsaydım. Ama almadım. Hesabın kaç şeylik olduğuna bakacağız. Dur, Sugarus tavşanı şeyinin altı nerede? Ya yok mu? Ama avatarımız yarım kalacak. Bunu giyerim. Oh my god. Yok, bu uymadı. Bize uymadı bu ama bayıldım. Evet, bunu uyuyor. Kalsın. Şapka olarak sana bunu takalım mı? Çok alakasız bir avatar yapıyorum. Bu yüzden sorgulamayın. Aa, bu da var. Aa, sen bunu almış mısın? Tamam, bunu takalım. Bunu tak. Ne gücü var? Ha, batenişi. Kız bunu takma be. Burada bu değişikmiş. Ha, bu çok tatlı. Bunu takalım. Gözlük. Oh wow. Bence böyle tatlış. Avatar yapabilir misin? Aa, bu ne? Ay, ne olduğunu bilmiyorum. Ama pelerin. Balerin. Balerin. Bence gayet çok tatlı yapsın. <laughs> Kabullenin. O kadar güzel avatar yapamadım. Kabullenebilirim ama bunu güzel yaptım. Bence. Ama altına başka güzel bir şey daha giysem daha iyi olacaktı. Mesela bu daha çok uyuyor bununla. Bence buna.
Ya bu da olabilir ama bu uymuyor. Keşke Sugar tavşan üstünün altı da olsaydı. Ben sana bunu kombinleyeceğim. Kombinim bu. Evet. Ve hesabın ne kadar zamanlık açık olduğuna bir bakmak istiyorum yani petlerine civarına bakmadan önce. Bakalım. Hesap 180 günlük civarı bir şey yani gayet de tatlı. Kulübüne bakalım. Kedicikler kulübündeymiş. Mağazasında böyle atabileceğimiz, ona hediye edebileceğimiz bir şey var mı? Yok. Tamam. Şimdi gelip petlerine bakalım. Böyle. Çok tatlı petleri var ama ona biraz daha pet hediye edeceğiz tabii ki de. Ama sevim canavarı var. Dur, o zaman bunu giydirelim bakalım. Ay bunun eşyası da tam takım olsun. Takım olsun bir dakika. Bir dakika, bir dakika. Şapkası yok mu? Gözlük. Gerek yok gözlüğe, tamam. Ay çok tatlı şey oldu. Bunu açalım mı açmayalım. Arabalarına bakalım. Ay çok tatlı. Admin şeyi bu galiba. Çünkü admin... Oo, o nasıl bir zıplayış? Bence avatarı güzel yaptım. Sen bana bir şey demeyin. Dur şuraya bir bakayım. Hangi kostümleri var? Ha bu çok tatlış. Ama onu takmayacağım. Şimdi, bence gayet tatlı oldu. Şimdi biz ona ufak bir hediye verelim mi ya? Verelim mi ya? Ama olsun diye bir... Ay yoğunisine bakalım. Yoğunu çok önemli. En son ne paylaşmış Zeynep? Demek ki ya da avatar kullanıyor herhalde. Ben hemen kendi hesabıma giriş yaptım şimdi ve yanına gidiyorum. Oh, ben kendi hesabımdan takip etmeyi unutmayayım. Evet. Geldim yanıma şimdi. Ona ufak bir hediye verelim değil mi yani? Ama böyle vermiyorum. Peki alamasın kızım. Yani şöyle. Beni zamanım görmeyeceksin ama ben birazdan göreceksin ona güzel bir pet vereceğim. Ona layık olarak ne gördüm demeyin. Ona layık. Bakayım ona şeyi var mı? Bir tane var. Ona zaman bir tane verelim. Sana ne verelim ya? Bulamadım hiç güzel bir şey. Sana layık bir şey yok ki. Ama sana bunu hediye ettim. Bana yıkayıcıyı veriyorum. Evet, binek yıkayıcıyı oldu.
Hayırlı olsun. Sana adını da Alice koyacağım tabii ki de. Başka da koymam bekliyorsunuz. Tamam. Başarılı. Evet. Danslarına bakalım bir. Ay, ben bu dansı çok seviyorum. Seviyorum. Hemen ana bir dans. Aslan bana kızar mı acaba? Ben dans alayım mı buradan? Ucuz bak dans var. Ama elmas yo altına dans vardı. O nereye gitti? Bunları almadın mı? Bunlardan niye almadın? Bu çok güzel. Bunu al. Bak bunu para biriktir. Bunu al. Çünkü bu güzel bir şey. Yani gelmiyor. Ben bu dansı çok seviyorum bir de. Başka bakabileceğimiz bir şey yok. Sadece şimdi yönde onu takip edelim. Dur buraya kendimize kalp atalım. Yani tabii. Takibimi koydum efendim. Bir de ben yoğun ilerinde kalp bıraktım. Şimdi takip ediyor tek. Mila PKXD diye birini beni takip etmiyor. Ya ben takip etmem lazım. Yani kendimi takip ettim tabii ki. Dur. Yani bir like atmadan da gitmeyeyim değil mi? Bir yararlanalım. Aa bu ev almış. Evini gezelim o zaman. Ve evimde lan. Dedim bu ev onun mu? Meğerse benimmiş. Heh. Bu tarz evleri var. Dur beğeni koyacağım birazdan. Nerede o? Yakınlarda mı? Ha, hemen karşıdaymış. Geliyorum bak geliyorum geliyorum. Beğeni koyalım. Tamam beğendim. Hadi hayır buna değil bununla şey girecektim pardon. Ev boş. Niye evini doldurmadın? Ev gezecektik. Evet arkadaşlar o Uğur Bakalım bu ev nasılmış? Ne kız sen evlerini boş mu bırakıyorsun? Neyse tamam demek ki evleri dolu değil. Okey. Yani avatarım bence... Hayır ben çanta takmadım. Çantası olur mu? Arkama bunu takacağım ya. Bu uyudu bence. Yok uyumadı. Pelerin. Balerin, balerin, pelerin. Hem gözü çok sevdim. Nereden aldın? Sen söyle. Söylüyorsun. Nereden aldın söylüyorsun. Evet. Teşekkürler efendim. Bu gözlük nerede satılıyor? Hemen öğrenmem lazım. Aşık oldum çünkü. Gözlük taktım. Beğendim çünkü. Videomuz <laughs> Yok, hadi. <laughs> Videomuz bu kadardı. Çok teşekkür ediyorum kendime, başka diyecek kimsem yok çünkü videomuz bu kadardı arkadaşlar. Ve <laughs> daha bu tarz videolar istiyorsanız like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.